Tuzluca T V olarak Tuzluca'mızın şirin köylerinden, eski adı Kağın, yeni adı Eğrekdere olan bu güzide köyümüzde Veli Bozyiğit muhtarımızın misafiri olduk. Bizleri köylerine misafir ederek ikramlarda bulunan Bayram Ali ve muhtarımız Veli Bozyiğit'e misafirperverliklerinden dolayı teşekkürlerimizi sunar. Tuzluca T V olarak iyi seyirler dileriz.
Evet sevgili dostlar, şu anda Eğrekdere köyündeyiz. Tabii ki e, yemyeşilli bir coğrafyası. Genelde altı yüz yılı yıla aşkın bir e, tut ağacının hemen önündeyiz. Yanımızda da e, Ali Bozyiğit var.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsınız efendim?
Sağ olun.
Bu e, nedir bu hikayesi nedir? Kısa da olsa bize anlatır mısın?
Şimdi bu e, hikayesini böyle söyleyeyim. Tabii ki biz de büyüklerden duyduk. Bunun tarihi altı yüz yıldır.
Maşallah.
altı yüz yıldır. Bunların her biri yüz yıldır. yüz yıl sayılıyor.
Evet.
Artı bunun tarihini biliyorlar ama bir tut var on dört tane bir arada çıkmış dağın başında. Hiçbir şey yok. Onun tarihini bilen yok.
Evet.
Zaten oraya da gideceğiz.
Şimdi oraya gideceğiz değil mi?
Böyle. Tabii. İşte bunların her bir yüz sene e, yapıyor. Artı buradan da su çıkıyor. Bunun tarihini bilen de yok.
Evet. Kağın, evet.
Buranın eski ismi Kağın'dır. Çünkü daha sonra Eğrekdere koymuşlar. Da öyle de kaldı. Buranın her tarafı ağaçlıktı, bağlıktı, bahçeliktir. Yani
Bir de suya inelim. Ee, Ali abi su da var aşağıda.
tabii, tabii inelim.
Bir de suya inelim.
Bu su kurumuş
Şu anda hemen suyun başına geldik. Buradan da Teke Dağı e, buradan da bize heybetiyle selamlıyor. Her zaman her yerde Teke Dağımızın e, olmazsa olmazlarımızdandır. Suyun mesela ne gibi e, sağlıkta yani?
Ya kemik erimesi için çok iyiydi. Çünkü ben de kemik erimesi vardı, raporluydum.
Evet.
Buraya geldim, iyileştim. Gittim ikinci sene doktora. Doktor dedi senin kemik erimen geçmiş, kemik erimen geçmiş.
Maşallah.
Çok şükür Allah'a geçti. Artı tabii şimdi içeceğiz zaten.
İçiliyor değil mi su?
Çok güzel.
Evet.
Biraz kekli suyu. Ama ke, öbür sular tatlıysa bu kekli.
Evet.
O su benim midem bozuyordu, yukarıdan gelen su. Bu, bunu içtiğim zaman ben düzeltiyor diyor.
Evet. Hastalıklara şifa olduğunu söyleyen Ali Bozyiğit abimiz kendisinde kemik, kemik erimesi vardı.
Yazın serin oluyor, kışın da sıcak oluyor. Ben de doktor raporluydum kemik erimesi. Bu sudan içtim, burada kaldım, geçti kemik erime.
Evet.
Artı bir de kanser vardı. İki tane, birisi bizim e, Tuzla'da oturuyor, o İstanbul'da oturuyor.
Evet.
Orası buraya kanseri, rahim kanseri, o iyileşti. Benim çocuğum kanseri iyileşti. Otlarla yaptılar. Ya bu köyde çok güzel şifalı şeyler var. Ama tabii ki bulmak önemli.
Evet, bunun aklıma, evet. Çok teşekkür ederim.
Evet. Başları görüldüğü gibi. Kemal Bey buyurun.
Evet. Ee, e, nelere, hangi hastalara şifa olur?
Dereotu. Tansiyona falan iyidir.
Öyle mi?
Şekere, tansiyona iyidir. Artı nane var biliyorsunuz. Bu nane de yaban nanesi.
Evet.
Burada kimse, herkes gelip evine topluyor. Kimse de zaten yemek istemiyor. Şimdi yiyeyim, tadı çok güzel.
Evet.
Evet Sayın Muhtarım, siz neler söylemiş, köyünüzü geziyoruz.
Testere.
Gerçekten e, menba suları.
Valla öncelikle hoş geldiniz.
Evet.
Ben e, Eğrekdere muhtarıyım. E, zaten görüyorsun bu tereotu diyoruz yani burada daha fazladır belki biliyorsunuz.
Evet. Çok boydan boya yani. Evet.
Köyümüz iyi köydü. Keşke insanların da hepsi biraz duyarlı olsa, anlayışlı olsa tabii ki iyi olur.
Evet.
Baksana her taraf böyle görüyorsun yani.
Çok güzel köyümüz, evet evet. Şimdi aşağı ineceğiz.
He.
Aşağıda da bir tesisimiz var.
Mesela o tesis var.
İstersen oraya inelim. Evet.
Olur, inelim.
Evet. E, tabii ki e, güzel köy gezmemiz tabii içinden geçiyorduk ama e, demek yetmiyormuş. Gezmek lazım değil mi?
Ya buralar hepsi bağdır, bahçedir, ormandır. Yani içine girmek, inan ki ben elli altmış filmde oynadım.
Evet.
Belgesel yaptım. İnan bura gibi bir yer görmedim tarihte. Aşağılara indiğin zaman orman gibidir. Tabii ki o taşın üstünden çıkıp çektiğin zaman görünür.
Evet.
Buralar yani orman gibi. Tam bir belgeselin en güzel çekileceği yer buralar yani.
Şimdi aynı zamanda Ali abi doksan yıllarda birçok dizide rol almıştı değil mi? Kısa da olsa.
doksandan öncelerde.
Evet, öncelerde evet, dizilerde.
Evet, çok oynadım. Gurbetçilerde, Canısında, Çılgın Bediş'te, Yıkılmadığında, Karakolda Ayna Var.
Evet. Evet.
Komiser Şahs burada e, Fatma Giriz'in Sibel Can filmlerinde iki bölümde oynadım.
Maşallah.
Artı yabancı filmde oynadım. Ondan da geldim köyümüze. Allah hayırlısını nasip etsin.
Evet. Tabii Allah hayırlı ömürler nasip etsin.
İnsanlar da biraz, burada milletvekiline de adaylığımızı koyduk.
Evet. Evet. Hayırlısı olsun.
İnsanlar biraz duyarlı olsa gerçekten çok güzel.
Aslında Ali abi yani kazan kazan önemli değil. Buradan da söylüyorum seyircilere. Burada cesaret çok önemli.
Ya birinci sıradan adaylığımı koydum.
Ali abi o cesareti gösterdiği için Ali abiyi de tebrik ediyoruz.
Allah sizden de razı olsun.
İnşallah iyi, güzel şeyler sizi bekler.
Gerçekten başımızın tacısınız. Allah senden hepinizden razı olsun.
Evet.
İnşallah Rabbimizin verirse daha güzel şeyler olur.
Amin amin. Evet, Eğrekdere köyünü gezmeye devam ediyoruz. Bayram abi de İstanbul'dan geldi. O da benim gibi <laughs> yabancı.
Evet.
E, merak et, gerçekten şu anda demek ki köyün içine geçmekle olmuyormuş.
<laughs> Yabancı kaldık köyümüze.
İçine girip yani insan insanlar da öyle Bayram abi, yani tanımadık sürece dışarıdan iyi görünüyor ama işte köy bir gelmek lazım.
Evet tabii ki yani. Asıl asıl
İçine bir girmek lazım. Bize bir coğrafya var. Buradan Tekel Dağı, Pirdemir Köyü, Karabulak Yaylası ve buradan da e, köyümüzün güzelliği.
doğa, doğa güzelliği çok güzel.
Çiçekli,
Hakikaten e, köyün içinden baktığı zaman belki şeyler görünmüyor. Yani bazı güzellikler görünmüyor.
Evet, evet.
Ha, gezince mesela bak şurası ne kadar bak yemyeşil
adımlı falan hepsi burada görünüyor.
Evet.
ormanlık. Şu karşı taraf aynı.
Evet.
Nereden bak bak gözünün alabildiği kadar yemyeşil.
Evet.
Hakikaten işte dediğim gibi bizim e, Tuzluca'nın en güzel köyü. Benim için yani bir numara.
<laughs> Evet, bütün köyler güzel.
<laughs> Orası, orası hayat öbür tarafı.
Gerçekten bayağı e, sarp bir yol var.
Önemli olan dünyada yaşarken bir eser bırakabilmek ya da eser bırakamıyorsan iyilik bırakabilmektir.
Evet. Evet.
Vaktiyle bir yerde Bir köyde çok kötü bir adam varmış. Ve bu köylü hep yani bir an ölse, ölse de kurtulsak diye, diyebilen bir adam. Diyebilecek derecede bir adam. Gün geliyor ölüyor. Ölüyor. Tabii bunu gömdükten sonra oğlu geliyor diyor ki yani ben ihsan yemeği vereyim ben bütün köylüye de helallik alayım.
Evet.
Ya kesiyor bir tosun mu kesiyor artık ne ki dana mı kesiyor <laughs> ya neyse. Yemekleri pişiyor, kazanlar orada kimse gelmiyor. Hiç kimse gelmiyor. Kazanlar işte o artık yani yere mi döküyor artık yedikleri kadar yiyorlar falan. Neyse. Ne yapıyorsa köylü helal etmiyor. Yani rahmet oku, okutmak istiyor ama okuyan yok. Bir gün böyle bir arif bir adama denk geliyor. Anlatıyor vaziyeti. Diyor ki ya ben babama rahmet okutmak istiyorum ama hiç kimse rahmet okumuyor.
Yanaşmıyor yani.
Yanaşmıyor yani. E ben ne yapmam lazım? Arif adama soruyor. Arif adam da diyor ki oğlum bak sen beni dinle. Mezarı yol kenarında. Bu da diyor yol, yol kenarında. Git diyor o mezarın üstüne pisle.
Evet.
Ya olur mu diyor ya. Ya rahmet okutmak istemiyor musun? Evet. E o zaman git yap o dediğimi yap. Bakalım ok- okuyacaklar mı okumayacaklar mı? Neyse adam en sonunda çaresiz. Babasına rahmet okutamıyor yani. Evet. Gidiyor adamın o arif adamın dediğini yapıyor. Mezarın üstüne pisliyor. Sabah er, gece yapıyor bunu. Sabah erken oradan geçiyor bakıyorlar ki mezarın üstünde bir pisleyen var. Gece her geçen oradan diyor ki ya bu buraya pisleyen senin atana rahmet.
<laughs>
Yani atası dolayısıyla kendi babası olmuş oluyor.
Evet, evet.
Buraya pisleyen sen atana rahmet. Yani böyle rahmettense <laughs> yani iyilik bırakmak lazım.
Tabii de, tabii iyilik bırakmam dünya.
Evet. üç beş günlük dünyadır ya sonunda ya.
Evet, evet.
Kim ne götürmüş? Yani bırak yani bu şeyleri de Karunlar, Nemrutlar ne götürmüş ki ya?
Yani. Evet. Doğrudur. Evet.
Süleymanlar, şahlar, padişahlar <laughs> sonunda göçüp gitmiştir yani.
Dinleyecek. Evet.
Ha ne olmuştur? O dünyada yaptığı iyilik de ona kalmıştır, kötülük de kalmıştır.
Evet.
Yani o taraf bu dünyanın neyidir? Harmanıdır.
Harmanı.
Burada ürünü alıyorsun, harman orası.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Güzel.
Evet. Evet sevgili dostlar, şu anda e, Eğrikdere Köyü'nü geziyoruz. Değerli abilerimizle arkamızda yine e, söylediğimiz gibi Teketi Dağı portresi buradan bizi selamlıyor. Ve hemen yamacında Karabulak Yaylası ve Pirdemir Köyü güzel coğrafyamıza güzellik katıyor. Tamam.
Şunlar buna yer kulancı diye. Bu yarılıyor ortadan. Yer karpuzu diyorlar aslında başka da.
Evet, yer karpuzu, evet.
He, ortadan yarılıyor, kırmızı oluyor. Bunu yediğin zaman çekirdekler çok acıdı, zehir gibidir. Fakat bunlar kendisi de kırmızı, çok tadı güzel oluyor. Bu da var da bir ay var mı mevsimi olmasına yani.
Yani yiyilebiliyor değil mi abi?
Tabii bu çok güzel. Tansiyona mansiyona o kadar iyi ki bu.
Evet. Gelip.
Bende vardı, şeker vardı, hiç yürüyemedim. Bunları yiyorum öyle rahatlıyorum ki yani.
Evet. Evet.
Bakım olmadan yok tabii.
Burada o kadar balık yetiştirdi, yala balık yani.
Burada şimdi balıklar yavru atıp ama görünmüyor yani. Biri aşağıda bak.
Evet.
Bu taraf var ya. Şurası bir de burada abi. Hı.
Evet, şimdi e, göletin hemen yanındayız.
Fakat
Tabii muhtarımızın yaptığı gölet. Muhtarım, göletin içinde balık var mı?
tabii var. Burada yavru da atmış balıklar. Demin orada kendim gördüm.
Suyu kaldırın, suyu da çekin isterseniz.
Evet. Şimdi orada suyu da var zaten buranın.
Tabii suyu da geliyor. Bu suyu da içtik.
E tabii. Burada inşallah nasip olursa, ömür yeterse e, test e, yapacağız.
Evet.
İşte o da bizim sudur yani.
Evet. Su da güzel kaynak su.
E, yerden kaynar sudur. Gemi erimesine bile yani çok iyi geliyor yani.
Tabii bu tür çok hastalıklara e, şifadır.
E tabii. İşte yani.
Evet.
E, şimdi mesela bazı sular var. E, şey yoktur. Kireçleme yoktur. Ama bu suda kireç var yani.
Evet.
Sağlığa da birebir yararlıdır yani.
Evet.
Çünkü bizim bu suyu içen insanlarımız yüz yaşından aşağı yaşamıyor yani burada.
Evet. Tabii. Teşekkür ederim.
Benim annem mesela e, nereden bakıyorsun doksana yaklaşıyor, yüze.
Allah şifa versin.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Bak o e, yavrudu boş ver.
Evet. Evet, yavru balıklar şu anda görünüyor.
Evet.
Yamaç paraşütü için zaten e, Ali Bozyiğit abimizin planları var. İnşallah ileriki zamanlarda işte şuradan yamaç paraşütü düşünüyor. Ali abi e, yamaç paraşütü için coğrafya uygun eğer yapılırsa
Evet. E tabii yani bir de yükseklik bakımından tabii o bizim e, benim alanım dışında olduğu için bir yorum yapamayacağım.
evet.
Acaba o mesafe yeterli olur mu olmaz mı?
Şurada tavşan yetiştiriyor.
Evet.
Bak şurada tavşan
Evet.
E,
yetiştiriyor kardeşim.
Buradan taş.
olursa güzel olur.
Şurada bak şuradan görünüyor.
Bu bir de teleferik düşünüyordunuz değil mi? Teleferik.
He, teleferik de buradan yukarıya doğru teleferik düşünüyordum. Ama tabii masraflı işti.
Masraf evet.
Devletimiz buna tabii ki e, şey kredisi veriyor.
Evet. Evet.
E, teşvik kredisi veriyor. Balıklara, onlara burada beş bin on bin metre yer yapacaktı balık için.
Evet.
Ama olmadı. Bakalım Allah hayırlısını nasip etsin.
Bak, e, şimdi coğrafya güzel, e, yer de güzel. Aslında bu değerlendirilebilir. Yani köyümüz için bir evet.
Yürüyüş yolu arka tarafta beş bin metre yer var. O arka tarafta şey yaptı bu. Hayvan barınağı falan yaptı. Çok güzel yürüyüş yolları var burada.
Evet.
Gelen adam gerçekten seviyor. Buradan artık Tuzla'ya yürüyüş yolu da düşünmüştük.
Evet.
Aşağı kombi evler düşünüyor. Bak bu alt tarafta.
Evet.
Çok güzel elma bahçelerimiz falan var.
Tabii ki ileriki zamanlarda inşallah daha güzel bir e, yapıyla
İnşallah.
Çok
karşımıza çıkar.
Rabbim izin
güzelsin köyümüz, lıkır lıkır akar suyumuz, bereketli topraklarımız, hep yemyeşil otlaklarımız. Çok güzel canım köyümüz, kümeslerde tavuklar, otlaklarda koyunlar, minik minik civcivler, sevimlidir inekler. Çok güzelsin köyümüz, lıkır lıkır akar suyumuz, bereketli topraklarımız, hep yemyeşil otlaklarımız. Çok güzel canım köyümüz, kümeslerde tavuklar, otlaklarda koyunlar, minik minik civcivler, sevimlidir inekler, minik minik Civcivler, sevimlidir inekler.
Şey, altı, altmış.
Evet sevgili dostlar, Eğrekdere e, Kağın köyündeyiz. Şu anda altı yüz senelik bir dut ağacını e, görmeye gidiyoruz. Bakalım biz de ilk kez göreceğiz Ali abi. Evet, belki daha fazla.
Şimdi orası ona ziyaret diyorlar. Ağaçtan ziyaret olmaz.
Evet.
Ya orada şehit var ya gazi var. Çünkü canlı şahit var. Oraya bayan geliyor diyor ya bundan ziyaret mi oluyor? Gözün ikisi de kapanıyor.
Evet.
Tekrar gelip götürüyorlar. Hala canlı şahit var. Annem yaşıyor, doksan yaşını bitirmiş. Onun için oranın tarihini bilen yok yani. Kaç asırdı? beş, altı, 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 yedi, altı asır burada ağaç var.
Evet.
Onun tarihini biliyor, altı yüz yıllık.
Evet.
Onun tarihini bilen yok. on dört tane masum var, on dört tane bir arada çıkmış. Zaten gideceğiz oraya.
Evet. Şimdi hem oraya bir e, intikal ediyoruz.
Allah izin verirse.
Tabii yorucu bir e, intikal olacak. Bir kilometre bir yol herhalde, değil mi? Bayram abi bir kilometre var mı?
Kilometre olmasa yedi yüz elli sekiz metre ama ben, ben yoruldum.
Bayram abi tabii İstanbul'dan gelmiş, araziye biraz yabancı gibi.
Evet.
Çocukluğu burada geçse de ama
Maalesef <laughs> artık da o nefes yok yani. <laughs> Yaş da demek ki belli bir sınıra geldi.
evet. Allah sağlık versin. Sıcak hava, saat e, şu anda öğleden sonra dört civarı olmasına rağmen hala e, yaz mevsimi biliyorsunuz, sıcak bir hava. Tabii ki evet, sular da yanımızda. Yorucu yol olduğu için tabii e, Ali, Veli ve Bayram Bozyiğit kardeşlerle birlikte e, dut ağacı yolunda ve dut ağacını görmeye gidiyoruz. Evet, şu anda e, yürüyüşümüz devam ediyor. E, dut ağacı yürüyüşümüz devam ediyor. Şu anda tabii ki e, e, muazzam bir bahçeyle karşılaştık. Kayısı bahçesi. E, gerçekten yüzlerce kayısı bahçeleri var burada. Eğrekdere Kağan'da ve önümüzde de bir e, Iğdır'ın al alması adı altında <laughs> bir elma ağacına rastladık ve yemeden de duramadık artık. Bayram abi.
Bu bahçe eniştemin bahçesi, Hacı Hüseyin Korhan'ın.
Helal eder de mi yiyoruz ama?
Eder eder yani o <laughs> onda kuşkumuz yok yani. Başkası olsa zaten <laughs> etmez diye yedirmezdim yani.
Evet.
Rahatlıkla yiyebilirsiniz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ee, hacıma da selam olsun. Evet, yürüyüşümüz devam ediyor. Dut ağacına Ramakkala. Biz de çok heyecanlıyız ve meraklıyız. Bakalım bizleri neler bekliyor. Şu anda e, dut ağacı göründü. Değerli misafirlerimiz de var orada. Biz de yaklaştık. Ama bayağı da yorulduk Bayram abi.
Evet, ben yoruldum.
Evet.
Yani şimdi serin olsa belki bu kadar yorulmazdım.
Evet.
Sıcağın etkisi var. O sıcak etkisinden dolayı biraz <laughs> nefes nefese kaldık.
Evet. Evet, dut ağacının görünmesi bizim yorgunluğumuzu da aldı. Evet.
Şu anda dut ağacına doğru hareketleniyoruz. Evet, şu anda dut ağacındayız ve burada sürpriz konuklar, değerli akrabalarla karşılaştık muhtarım. Ee, Bülent Muval, Behçet Muval ve aileleri de şu anda dut ağacında. Bülent Bey kolay gelsin. Behçet Bey.
Teşekkür ederim. Hiç kolay değil ama teker teker topluyoruz.
Evet.
Çocuklarımıza şifa olsun diye.
Tabii çok güzelmiş. Evet, dut ağacının efsanesi de bayağı varmış.
Çok güzel bir ağaç.
Evet, kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz? Merhaba. Neler söylemek istersin? İyi.
Kemal'cim vallahi hırsızlığa gelmişiz.
Evet, Bülent Bey tabii ki e, güzel şifalı bir tane yiyelim bakalım. E, evet, dut ağacının efsanesi şöyle. Yiyelim. Sayın Bey'e de bir tane bir kameraman arkadaşımıza.
Oğluna, kızına, hayırsız evlada bırakma, ye. Ye. Ye babam, ye.
Nasıl tadı güzel değil mi Bülent Bey?
Aa süper, şifalı.
Vallahi.
Hiçbir dut, duta benzemiyor tadı.
Evet.
Sanki, sanki cinnet işlemişiz.
Yine diyeceğimiz gibi oluyor. Evet. Evet, şu anda Eğrekdere köyündeki dut ağacındayız. Tabii ki muhtarımız da burada. O da e, efsane acaba biliyor mu? Kaç yıllıktır? Mutlaka bir birikimi vardır.
Valla biz bunu şimdi e, köyümüzde bir tut var. Hesapladılar yani tabii geçmiş insanlarımız yüz yaşında, yüzü geçkin insanlarımız. Yani anlattığına göre orada bir altı yüz senelik tut var. Ama bunun geçmişini tarihlerde kimse bilmiyor. Buna diyorlar e, ocak. E, belki şehitmezler de buralarda olabiliyor.
Evet.
Yani e, benzemesin, dikkat edersin kan nasıl aynıdır. Biz buraya kaymakamla geldik.
Evet.
E, ta öncelerden valimizden geldi. E, tabii ki bunun koruma altına alsalar iyiydi. Susuz burada yetişmiş yani.
Evet, süzgeç.
Yani bilmiyoruz geçmişini ama işte Allah Teala'nın verdiği bir nimet.
Evet.
Yani gelen bak burada görüyorsun.
Evet.
Onlar e, belki de Bursa'dan falan gelmişler yani.
Evet, buradan Tuzla'dan gelen var, işte İstanbul'dan gelen var.
İşte Tuzluca'da, İstanbul'dan, Bursa'dan, dışarıdan ne kadar insan geliyorsa çölün kuşu da
Evet. Bu yayınımızdan sonra arada misafirleriniz çoğalacak gibi geliyor.
e inşallah gelsinler ya, ne olacak, tut ağacı yesin gitsinler.
Evet. Evet.
Bak dikkat et, böyle bir ağacın üzerine çıkıyorsun kırılmıyor.
Evet.
Üzüm yaprağı gibi yaprağı var yani. Ben dedim ki yakından görsen tabii ki daha iyi olur yani.
Evet, evet.
İşte bak görüyorsun ha.
Gösterelim şöyle.
Bir dakika. Bak görüyorsun açtı.
Evet.
Burada bak bak. Müsaade et. Bak. Da.
Evet, kan gibi, evet.
Benzemesin, aynı kan gibi işte akıyor yani.
Evet. Evet, bu da e, bir güzellik yani Tuzla'mıza, köyümüze veren bir güzelliktir.
Bu böyle yani. E tabii ki güzellikti. Bir ara burada işte hayvan yatırdılar.
Bunu
Ben buna karşı çıktım.
evet.
Hatta biraz bozuluştu insanlardan.
Evet.
Halbuki güzel. Yani bir veli nimettir yani. Gelen yararlanıyor, yiyor. E bunun reçelini bırakıyorlar yani. E, ta onuncu aylara kadar kalıyor ha. Böyle değil.
Evet, evet.
Bitmiyor yani. Bir, bir kısmı yetişiyor, bir kısmı daha yetişiyor. Bir kısmı yani bu mesela ilk böyle beyazdı.
Evet.
Daha sonra böyle mor renk. Ondan sonra e, kırmızı, daha ondan sonra kan kırmızı oluyor yani bunlar.
Evet.
Bilmiyorum Türkiye'de aynısından var mı yok mu yani ben işte yani.
Evet, bir araştırmak lazım. Çok teşekkür ederim muhtarım.
Merhabalar. Neler söylemek istersiniz? Sevdiniz mi dut ağacını?
Sevdik.
Evet, nereden geliyoruz?
İstanbul'dan.
Evet, hoş geldiniz. Nasıl e, kan kırmızı gibi değil mi? Yüzünüz hep kızarmış ama. <laughs> Evet.
Bülent amcam yüzüme şey.
Evet, afiyet olsun. Evet, şu anda tabii ki dut ağacı hemen yanındayız. Misafirler de var. E, Eğrekdere Köy Muhtarı Veli Bozyiğit, abisi Bayram Bozyiğit, kardeşi Ali Bozyiğit'le birlikte geldik. Burada da tanıdıklarla karşılaştık. Onlarla da kısa da olsa bir röportaj yaptık. İşte görüyorsunuz e, Kamışlı tepesi görünüyor şu anda. Bu tepenin arkası da e, Sükü köyümüz. Yani de burada. Tabii ki o da oturmuş. Ahmet abi merhaba. Nasılsın, iyisin? Evet, o da kan revan içerisinde. Yani bunun e, hikayesini kimse bilmiyor. altı yüz yıllık bir geçmişi var değil mi abi?
altı yüz değil. Ee, köyümüzdeki altı yüz yıllık tutun yaşını bilen var da bunun yaşını bilen yok.
Bunun yaşı bilen yok değil mi? Bayağı da o zaman var.
iki bin yıllık belki de vardır.
Var evet. Bayağı yani güzel de e, veriyor yani.
Çoktur yani.
Her sefer herkes gelmiş.
Aşama aşama. Aşama aşama.
Aşama aşama evet.
Ee, ben de onun gibi düşünüyorum.
Evet.
Çünkü mesela dedem anlatırdı işte o tutun tarihini. Derdi ki biz doğduk, çocuk bu tut böyle.
Ya dedelerimiz, dedelerimizin gördüğü bu tut aynı bu
O dedesinden öyle duymuş.
Aynen.
şekilde.
Evet.
Biz de gördüğü aynı bu şekilde. Yani yaşını kimse bilmiyor.
Yaş bilmez evet. Ben dediğim gibi belki bin küsür.
Bilinmiyor.
Ancak bir işte artık o botanikçi mi oluyor ne oluyorsa
iki bin de vardır.
Evet.
yaşını belki onlar tespit edebilirler yani.
Ha, görüyor musun?
Bu hepsi dut değil mi Sayın Muhtar?
Benzemezsin. Tabii tut. Ah. Benzemezsin işte kan gibi. E gelen yiyor, giden yiyor. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Çok sağ olun muhtarım.
Kendine iyi bak, iyi günler diyelim.
Evet.
Reçeli bile oluyor yani.
Evet.